İlk iki atışta %100 arttırılmış atış hızı kazanılır. Eyvah. Oğlum bak, bu dengeleme değişikliğinde birazcık sayılara fazla basmışsınız. Normal değil bunlar yani. Hareket halindeyken 15 metre içinde düşman yoksa uzaktaki düşmanları kement atmayı dener. İsabet ederse 2 saniye boyunca yavaşlatır mı? <clears throat> Bir saniye, ne oluyor lan? Selamlar dostlar. Respawn Türkiye ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Conqueror's Blade'in 26 Haziran güncellemesine bir bakış atıyoruz. Gerçekten büyük bir dengeleme güncellemesi gelmiş. Bundan dolayı bunu incelemezsem gerçekten olmazdı. Ayrıca gene bol bol etkinliklerimiz var. Şimdi öncelikle etkinliklerimizden bir bahsedelim. Ondan sonrasında dengeleme güncellemelerine geliriz. Şöyle bakacak olursak Hangu Geçidi isimli yeni bir haritamız var artık. Bu haritaya direkt J'den etkinlikler menüsünden erişebiliyoruz. Normalde böyle PvP'nin arasını sıkıştırırlardı. Ki en son harita galiba yanlış hatırlamıyorsam Sparta sezonunda geldi. Silla sezonunda bir harita getirdiler, aynı hızla geri yolladılar. Yani bunu da büyük ihtimal test ediyorlar. Eğer gerçekten sevilirse Terrapolis gibi büyük ihtimal bunu da oyuna dahil ederler. Buradan elde ettiğiniz savaşlar, buradaki savaşlardan kin tuğlası elde ediyorsunuz ve bu kin tuğlalarını biriktirip şöyle bir bakalım sınır var mıymış? Allah Allah, sınırdan bahsedilmiyor. Hemen oyunun ana ekranına geldiğinizde alta basıp yukarıdaki altın renkli yapıyı seçerseniz zaten birlik çağrısı etkinliğini görüyorsunuz. Şöyle kendimi bir tık köşeye alayım. Buraya levazım bağışlıyorsunuz. Her bağışladığınız levazım için size hediyeler veriyor. Bu hediyeleri finalde toplayıp açabiliyorsunuz böyle. Hatta içeriklerine bakabiliyor muyuz? İçerikleri bayağı günlük kullanımda size lazım olacak bronz, üretim malzemeleri, makaleler falan var. Yani asıl mevzu zaten bu değil. Asıl mevzu tamamen şu aşağı taraftaki sizin yapacağınız bağışlara bağlı ve bağış ödüllerine genel olarak bakıyorum da yani yenileme tomarı 45.000 gümüşe falan tekabül ediyor ama satılabiliyor. Optimal ilahi karga gayet güzeldir. Ve finale geldiğimizde tabii ki Epik Kahraman Taslağı kasası var. Çünkü oyunda başka büyük ödül yok. Gerçekten oyunda abi elde ettim deyip böyle sevinebileceğiniz yegane bir iki tane falan şey vardır. Bunlardan bir tanesi Epik Kahraman Taslağı kasası, öbürü de ilahi karga. Yani gerçekten bütün etkinliklerde başka ödül görmüyorum. En fazla getiriyorlarsa bir de kostüm getiriyorlar ki kostümlere o kadar heves etmiyor millet. Bu arada siz her ne kadar ilerletirseniz bunu, şurada mesela şu anda yaptığımız bağışla beraber 125 katkı puanım var. Finalde ise her gün yenileniyor olması lazım. Sunucu ilerlemesi var. Bir gün içinde mevcut, ben EU1 sunucusundayım. Benim sunucumdaki kaç kişi bu bağışlamayı yapmış, buna göre de ayrıca ödüllerimiz var.
Finale geldiğimizde ise yeni bir tane emotumuz var. Hatta emota şöyle bir bakalım. Ne bu? Çay mı içiyor? Okey. <laughs> Çok basit kaçtı nedense. Onun dışında gene bu haritamızda Terrapolis'te olduğu gibi tribüşeler alevli oklarla değiştirilmiş. Gene tribüşe kadar etkili olmasa da bayağı ateş hasarına karşı dayanıksız birlikleri mahveden bir şey. Evet, bu arada Kintulas'ın haftalık düşüş limiti varmış 200. Onun dışında doktrin rotasyonumuz gelmiş. Doktrin rotasyonumuzda şöylesinden bir bakalım. Rüzgar ovalar gelmiş. Epik doktrinlerin hepsi var galiba. Özel birimler için mızrak doktrini de var. Genel olarak piyade ve özel birlikler üzerine şöyle bir doktrin havuzu oluşturulmuş. Onun dışında G tuşundaki alevli okların uçuş rotası ve hızı optimize edilmiş. Yani haritaya denk getirdikten sonra ancak bunu akıl ediyorlar. Terrapolis haritasındaki alevli okları bir düşünün. Hata düzeltmeler, optimizasyonlar var. Bunları geçir. Onun dışında bölge savaşı ile ilgili değişiklikler var. Bölge savaşı değişikliklerine şöyle genelden bir bakalım. Ben de incelemedim. Longting bölgesindeki bazı seviye gereksinimlerini düşürmüşler. Büyük ihtimal şehir ve kaleler sadece bunlar. Ki anlaşılabilir zaten. Longting bölgesine büyük ihtimal 9. sezondan beri dönmüyorduk yani. İlk defa böyle bir dönüş oldu. Arada değişiklik şarttı. Gelelim denge güncellemesine. Şöyle kendimi tekrardan yan tarafa alayım. Bayağı uzun süre sonra ilk defa bir kahraman, daha doğrusu silah dengelememiz var. Ya geçenlerde gerçekten kargıyı oynarken çok büyük sıkıntılar çekmiştim. Bunun üzerine dengeleme değişikliğinin gelmesi enteresan olmuş. Avare ejderha, su ejderhası ve gök ejderhasının ilk iki aşama yeteneğini kullandıktan sonra üçüncü aşama yeteneği güçlendirilmiş yeteneğiyle 4 saniye içinde ardışık olarak kullanabilirsiniz. Yani ulti kullanmadan geliştirilmiş yetenekler kullanmaya mı başlayacağız? İlginç. Yine Avare Ejderha, Su ve Gök Ejderhası 3. aşamasında artık diğer yetenekler de etkinleştirilebilecek. Bunu anlayamadım. Birden fazla geliştirilmiş yetenek mi kullanacağız? Şöyle aynı yeteneklerin bir de birinci aşama yeteneklerinin bekleme süresi 3 saniyeden 4 saniye çıkarılmış. Yani geliştirilmiş de kullanacaksınız zaten şart gibi bir şey. Yine aynı yeteneklerin 3. aşamasındaki güçlendirilmiş yetenek bekleme süresi 0 saniyeden 3. saniye çıkarılmış. Büyük ihtimal seri kullanılmasın diye. Her aşama yetenekten sonra sonraki aşama yeteneği için 3,5 saniye yerine 4 saniye içinde kullanılabilecekmiş. Yani seriliği biraz önleyip gelişmiş yetenekleri bol bol atmamızı mı istiyorlar? Genel olarak böyle anlıyorum. Gök Ejderhası için ultimate kullanımı sonrası isabet alanı optimize edildi. Düşmanları vurmak çok daha kolay hale getirildi. Şimdi bir saniye. Benim hafızamı bir tazelemem lazım. Tamam, Gök Ejderhası'nın gelişmiş versiyonu ne?
Tamam. Şimdi hatırladım. Kargıyla birisine saplama yeteneğimiz. Yani birilerine vurmak daha kolay hale getirsin rica ediyorum. Bundan sonra hani kargıdan sonra gelen yeteneklerde böyle uçmalar, kaçmalar her şey getirildi. Yani bunun da biraz sevgi görmesinde herhangi bir sakınca görmüyorum. Normal saldırıların ikinci aşaması kahramanları sersemletme etkisi mi uygular? Normal saldırılar. Normal saldırılar hocam. Normal. Bak altını tekrardan çiziyorum. Nasıl lan? <laughs> Enteresan şeyler bizi bekliyor. Hadi bakalım. Su ejderhasının 3. aşama zırh delme katsayısı %60'dan %100'e çıkarılmış. Yani gerçekten güzel değişiklikler var. Bazı şeyleri seriye bağlamak istemişler ama bazı noktalardan da kısmışlar. Böyle inanılmaz bir dengeleme desem yeridir. Yani tam olarak neyi iyileştirdiniz? Yani kargının bari pasif kısımlarına da bir el atsaydınız diye düşünüyorum. Birimler üzerine ayarlamalar. Yani Kin ağır yaylılarını daha geçen video kullandım ve bazı sıkıntılar yaşamıştım. Onları umarım düzeltmişsinizdir. Genelden bir bakalım. Temel devrici hasarı 1596'dan 1746'ya mı çıktı? Oğlum hasarı ile ilgili bir problem yoktu ki bu birimin. Temel devrici zırh aşımı 2224'ten 2124'e 100 artış var. Atış delme hedefi 2'den 3'e çıkılmış. Yani 5'ten 2'ye indirmek zaten sert bir hamleydi. Tekrardan 3'e çıkarmak enteresan olacak. Deldikten sonraki zırh azaltımı da %50 yerine %40 olacakmış. Yani gerçekten şimdi piyasaya girer mi? Ya birazcık hızını arttırsaydınız birimin benim için yeterliydi ya. Gerçekten normal birim kadar koşabilse <laughs> benim için okeydi. Yani gerçekten güzel hasar versinler diye uğraşmışlar ama birimin problemi bu değildi yani. Zaten 40 kişiler hocam, hasarını ufacık arttırsan ki bu ufacık arttırma bayağı sıkıntı yaşatacak. Ama Allah'tan hala kolay öldürülebiliyorlar. Vasal uzun yaylılarına bir değişikliğimiz var. Himaye bekleme süresi 5 saniyeden 15 saniyeye çıkarıldı. İlk iki atışta %100 arttırılmış atış hızı kazanılır. Eyvah. Eyvah ki ne eyvah. Yani normal birlik seçip sıktırdığımızda ortalama 3 atışı %100 de mi atacak? Eyvah. <laughs> Ben vasala geri dönüyorum yani. Hvarank biraz zor bu saatten sonra. Ayrıca yaylım ateşi yeteneğinin bir saniye ha imparatorluk ya gerçekten bu sitesinden değil de oyunun içinden okumak ne kadar zormuş ya. İmparatorluk arkebüzüleri için gene bir değişikliğimiz varmış. Yaylım ateşi yeteneği, ben de diyorum vasalda yaylım yoktu ki. Ateşleme dizilimi yeniden düzenlendi. Yetenek süresince belirlenen yönde kesintisiz ateş etmeleri sağlanarak ateş verimliliği %35 arttırıldı. Hocam dizilişe geçmeleri uzun sürüyor. Asıl birimin problemi o. Birim dizilişe geçtikten sonra önce bir yaylım ateşi yapar, ardından ön, orta ve arka saftaki askerler sırayla hızlı atış yapar. Onu ayarlamaları güzel olmuş. Yani Hızlı atış ya da hat dizilişi o kadar güzel çalışmıyordu. Gerçekten bu sırayla atışı yaparlarsa aslında fena olmaz. Her sıra 3 yaylımı arka arkaya ateşler. 2 yaylımdan sonra bir sonraki sıra doldurmayı tamamlayıp ateş etmeye başlar. Ya gerçekten o pat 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 o dizilimi sonunda elde ettiler yani. Çok zor bir şey miydi? Çok merak ediyorum. Yani kodlarla ne kadar uğraşmış olabilirsiniz. Ayrıca yaylım ateşi sırasında birimler belirtilen yönde ateş etmeye devam eder. Pozisyon değiştirmez. Tamam, bu da güzel bir şey. Çünkü yeteneği atmaya çalıştığınızda bazen saçma sapan görsellerle karşılaşabiliyordunuz. Fortebraccio kargıları temel hareket hızı 3.8'den 4.3'e çıkarılmış. Hey maşallah, Forteler böyle bir değişikliğe hazır mıydı? Dönüş hızı, yani silah yatırdığındaki dönüş hızından bahsediyor. 50'den 120'ye. Oğlum bak, bu dengeleme değişikliğinde birazcık sayılara fazla basmışsınız. Normal değil bunlar yani. Birim silah yatırma dönüş mantığı optimize edildi. Askerler artık yalnızca düşmanlara saldırabilecekse dönmeyi önceliklendirir. Ya gerçekten Forte çünkü yemlemek çok kolay. Forte'nin birazcık böyle çevresinden, bak çok da değil. Beni Forte olarak düşün. Şu yan tarafından birlik geliyor. Öbür taraftan da kahraman geliyor. Kahramanı hedef aldıkları çok oluyor. Ondan dolayı zaten Forte'ler genelde Atakü'de ölüyor zaten. Hem dönüş hızı hem de bu çömelmiş silah yatırmada 4 metre, ayaktaysa 6 metre düşman dönme mesafesi bence okey yani. Gerçekten F1'deyken ve diğer pozisyonlardayken de değiştirmeleri çok ilginçmiş. Forte'yi en azından şu mor dönemde bir görelim artık. Yani gerçekten o kadar uzun kargıya sahip olup bu kadar piyasada olmayan başka bir birlik yok ya. Ya zaten bir tane Phalanx var, bir tane Demesne mızrakları var. Yani o mesafede başka bir silahlı asker var mı? Şüphedeyim. Muhafız kızlar. Muhafız kızlar bu arada benim için çok iyi oldu. Çünkü gerçekten bunlarla ilgili bir challenge videosu çekecektim. Önümüzdeki altın sezon döneminde sizlerin karşısına çıkacak. Umarım bu değişiklik korunmaya devam eder. Bu değişiklikle beraber o challenge'ı yaparım. Öncelikle birlik sayısı 28'den 32'ye yükseltildi. Diziliş buna göre ayarlandı. Zahmet olacak. Temel maksimum sağlık 6500'den, ya küsuratları saymıyorum artık, 8500'e çıkarılmış. Temelde delici hasarı 1100'den 1400'e çıkarılmış. Temel kesici hasarı 1250'den 1600'e çıkarılmış. Temel ezici hasarı 900'den 1200'e çıkarılmış. Ya ezici hasarı zaten kesici hasarla birlikte veriyor. Kılıç kalkan durumundayken veriyor ve wow yani. Gerçekten güzel bir hasar artışı olmuş. Mızrak kalkan modundayken ve kılıç kalkan modundayken yaptığı saldırı yetenekleri geliştirildi. Silah değiştirme süresi belirli ölçüde azaltıldı. Zaten fazlasıyla seri değiştirmiyorlar mıydı ya? Mızrak kalkan için yapılan değişiklikler. Kılıç kalkan modunda herhangi bir saldırıdan sonra kılıç kalkan moduna geçişte asker başına saniyede %2 maksimum sağlıklarını 10 saniye boyunca yeniler. Tamam, anında yenilememeleri güzel de bir saniye bu nasıl? Çeviride mi sıkıntı var? Ben hala çözemedim.
Kılıç kalkan modunda herhangi bir saldırıdan sonra kılıç kalkan moduna geçişte. Oğlum kılıç kalkandan kılıç kalkan nasıl geçiyorsun ya? Bir saniye, beynim kullanacağım. Komutanı koru durumundayken kılıç kalkan moduna geçerken hareket halindeyken engelleme etkisini korur. Mızrak kalkandayken yaptığınız hasarlar ve silah geçiş efekti kılıç kalkana geçerken farklı efektler veriyor. Yani mızrak kalkandan kılıç kalkana geçerseniz vurduğu bir saldırıda maksimum canlarının %2'sini 10 saniye boyunca yeniliyorlar. Komutanı koru durumundayken kılıç kalkana geçirirseniz de hareket halindeyken engelleme etkisini korur. Okey, makul. Kılıç kalkan durumundayken de mızrak kalkan modunu bir tanesini kullanıyorken öbürüne destek veriyorsunuz. Öbürünü kullanırken öbürüne destek veriyorsunuz. Yani mızrak kalkan kılıç kalkan arasında bol bol geçin. Bir tanesi kullanmayın demek istemiş şair burada. Mızrak kalkan modunda herhangi bir saldırıdan sonra kılıç kalkan moduna geçişte, bak yukarıda çeviri hatası var. Bariz yani. Kılıç kalkan moduna geçişte asker başına delici silahla zırh aşımı, kesici silahla zırh aşımı 10 saniye boyunca 500 arttırılır. Okey, gayet güzelmiş. Mızrak kalkandan kılıç kalkana geçişteki hasar fena değilken 3 hamleye ne yaptınız? Hasar tespiti 0.3 saniye ileri alınmış ve engelleme değerleri de ek 300 hasar verecek şekilde güncellenmiş. Yani engellemelere hasar verebilmeleri beni gerçekten mutlu ediyor. Özellikle 32 kişiye çıkmışken. Kılıç kalkan modunda saldırılar artık engellenemez. Ney? Yani yeteneği engelleyebiliyorsun, normal saldırıyı mı engelleyemiyorsun? O da enteresan bir şeymiş ama güzel bir değişiklik. Yani bu birliğin olayı hibrit birlik abi. Hibrit birliklerin gerçekten bu olayını korumaları lazım. Bir tanesi varsa öbürü yok, öbürü yoksa öbürü var şeklinde hani tek bir şekilde kullanılmaması lazım. Muhafız kızları oynayan elemanlar her daim bir şekilde aynı şekilde kullanıyor. Geçiriyorsunuz kılıca, mızrak kalkan kullanan görmedim yani. En fazla bir savunma yaparken gelen menzilli hasarını engellemek için bazen yapıyorlardı ama mızrak kalkanı çok fazla kullanmıyordu. Yani bundayken ona geç, ona geç, ona geç, ona geç gayet güzel bir şekilde yapılır. Şenci el bombacıları, Allah Allah. Bomba atım bekleme süresi 37 saniyeden 30'a düşürüldü. Gayet güzel bir başlangıç derken başlangıç mühimmatı 2'den 3'e çıkarıldı. Eğer doktrininiz varsa 3'ten 4'e çıktı yani. Gayet güzel, gayet güzel. 4 tane el bombası fena değilmiş. Bomba atın çekirdek patlama alanı 2.2 metreden 2.5 metreye, maksimum patlama alanı da 4 metreden 4.2'ye çıkarıldı. Alanı bayağı genişletmişler. Çünkü şöyle bir durum vardı yani gerçekten iç tarafındayken daha çok hasar alıyordunuz. Dışlara doğru hasar azalıyordu. Böyle bayağı formasyon dağıtıcı bir duruma gelmişken çekirdek dışı alanda ezici silahlı zırh aşımı katsayısı %80'den %100'e, ezici hasar katsayısı %100'den %110'a. Gerçekten bu birimin tek özelliği bomba at abi. Tüfek kısmını kullanmak istiyorsan Kriegstatlar var, Tercio'lar var. Tercio'lar bile artık piyasada çok fazla değilken böyle Özel bir yeteneğe sahip birliğe sevgi göstermek gayet güzel olmuş. Temel maksimum sağlığı, sen neye geçtik? Keşiklere. Oğlum bir saniye, keşiklere buff mı geldi? Tövbeler olsun, Poros'un başına kaynar sular dökülecek. Keşiklerin temel maksimum sağlığı 8500'den 9100'e çıkarılmış. Temel kesici hasarı da 1280'den 1500'e çıkarılmış. Gayet büyük bir artış. Sağlık konusunda bir şey diyemem. Yani sağlığı gene az. <laughs> Hareket halindeyken 15 metre içinde düşman yoksa uzaktaki düşmanlara kement atmayı dener. İsabet ederse 2 saniye boyunca yavaşlatır mı? <clears throat> Bir saniye, ne oluyor lan? Kement atma yeteneği mi? Ya yetenek değil, pasif bir şey de gerçekten çok enteresan. Abi böyle madem özellikleriniz vardı, niye hayal gücünden yoksun birlikler getirmeye devam ediyorsunuz? Kement atma benim için şu an çok ilginç bir mekanik oldu. Bunu hemen denemek istiyorum hatta. Süvari kılıç kombosu yeteneklerinde değişiklikler olmuş. Zaten ana hasar yeteneklerinden bir tanesiydi. Hedefleme kuralı güncellendi. Takım halinde hedef önceliklendirmesindense her askerin en yakındaki düşmanı hedeflemesi değiştirildi. Tamam, gayet güzel. Yani toplu bir halde değildi, biraz daha dağınık hareket edecekler ama en yakındaki düşmana saldırmak üzerine. Yani ulan vursana hasarı yerine direkt koşup vurmaları okey. Kullandıktan sonra düşmanı hızla atılır. 4 kesici saldırı gerçekleştirir. Zaten böyleydi. İlk iki saldırının her biri en fazla 4 hedefe. Oğlum o ne lan? 4 hedef ne? En fazla bir tanesine vuruyordu. Son iki saldırı ise her biri en fazla 6 hedefe vurabilir. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Manyak mısınız siz? Eyvah eyvah. Aktivasyon sırasında yüksek hızdaysa ilk iki saldırı kesilemez. Engelleme yemez yani. Alo. <laughs> Oğlum bir saniye. Ben lotus suyuna ihtiyacım var. Keşiklere ben doktrinlerini almıştım. Geri takacağım. <laughs> Kesici saldırılar bittikten sonra hızlanıp mevcut yönde hareket ederek düşmanı kuşatmasından çıkar. Bunu bir denemem lazım. Bunda yapay zeka çok iyi çalışmayabilir. Artık düşük hızda ek hasar vermez. Yüksek hızdayken ilave %80 hasar verir. Kendilerine doğru hareket eden düşmanlara daha fazla hasar uygular. Aynı zamanda hız artışlarında daha fazla hasar alır. Birlik ne kadar hızlanırsa o kadar çok hasar verir. Ancak aldığı hasar da artar. Tamam, şey mantığı. Yani sivri bir şeye doğru koşuyorsunuz mantığıyla. Okey. Gerçekten keşiklere bu kadar güncelleme gelmesi çok ilginç. Ben bunu hemen denemek istiyorum harbiden. Kıvraklar, yaylılık doktrini, epik okçuluk doktrini 5, destansı okçuluk doktrini 2, doktrinleri kuşanıldığında ok yağmuru yeteneği standart okçu mermi yörüngesi ve menziliyle yaklaşık 100 metre kullanılacak. Kıvraklar geçmiş olsun. Yani yakın olarak düşünüp ondan sonra ya bilmeyenler için olayı özetlemem lazım. Kıvraklardayken Normalde belirli alana hasar veremiyorsunuz. V'ye basıyorsunuz hangisini birim bulursa. Gidiyordunuz birliğin menzili dışındaki bir yere ok attırıyordunuz. Ya birliğin kendi menzili 75 metre ise gidiyordunuz 120 metredeki vasal okçunun vurduğu mesafeden okla adam vuruyordu bu. Yani şunu akıl etmek bu kadar zor olmaması lazım. Bu yapılan bildiğin ufak bir tuzak yani. Önceki sezonda sırf şu birliği kullansınlar diye böyle bir muhabbet yapıldı yani. Hwarang'ın kendi atış hızını koruyacak ve ok yağmurunun hasar katsayısı geçerli olacak. Yani %65 ya da 75'ti tam hatırlamıyorsam. Bu yetenek diğer yeteneklerle birikimli hale getirilmez. Yani Varanglara büyük balta vurmuşlar ama yerindeydi. Yani bu kadar geri zekalıca bir birlik olmaz. Birliğin eğer mesafesi 75 metre ise 75 metre olmak zorunda. Bu arada normalde yapacağım bir şey değil. Ancak hemen eğitim simülasyonu. Ben o keşiklere bakmak istiyorum abi. Bu ne lan? Birlik talim kampı değil bu. Değiştirdiniz mi? Okey. Keşikler gel. Gel abi gel. Benim merak ettiğim bir mevzu var. Düşman çağır. Gelsin bakalım. Elit düşman çağır. Ha bunlar artık birleşik mi? Dur abi bir saniye. Oğlum bola atıyorlar. Allah Allah, bola atma yeteneği getirmişler yani. Bu evet bayağı dağılıyor. Bayağı dağılıyor yani. <laughs> O normal bir dağılma değildi. Yeteneği kullandıktan sonra yani kaçışı biraz zorlaşmış. Peki şöyle bir şey deneyelim. Elit birlik çağırdığımızda gene Simaki yiğitleri mi geliyor? Oğlum birlik hemen atma deyince ben bayağı atak hemen fırlatma gibi bir şey beklemiştim. Bildiğin bola fırlatıyorlar lan. Şöyle. Bu arada bayağı bir bekleme süresi var galiba. Şöyle genelden bir bakalım. Hasar vermiyor. Okey. Zaten makul bir şey. Şuradan bir saldırıya kalk abi. Hatta dur. İki yapıştır. Şunun arasından çıkabiliyorlarsa her şeyden çıkarlar. Mükemmel. Yani Simaki yiğitlerin arasına girip öldükleri dönemden şu dönemi görebilmek de artık gözlerimi doldurdu. Ama keşke birazcık <laughs> animasyona çalışsaymışsınız abi. O bola atma animasyonu nedir ya? Bu arada bu kement değil lan arkadaşlar. Bola yani, o zamanında Spider-Man'in bir tane baş düşmanı vardı, onun attığı şeyden. Bu arada maksimum vurulabilir hedef sayısı bir birliği bu kadar mı değiştirir lan? Ama gerçekten çok dağılıyorlar. Neyse ben sadece bu birliğe <laughs> bakmak istemiştim. Diğerlerinin zaten değişikliğini gördünüz. Onun dışında yeni birlikleri denemek için açıkçası gayet sabırsızım. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım hep böyle güncellemeler alırız.